Avrupa'nın göbeğinde yaşayan Bosnalı Müslümanlar ve bunların yanı başındaki komşuları Sırplar asırlarca beraber yaşamışlardır. Bir gün Sırplı komşusu Bosnalı komşunun çocuklarını dövmeye başlıyor. Bir müddet sonra zulmünü artırıyor ve öldürmeye başlıyor. Bosnalı Müslüman Sırp komşusuna dönüp diyor ki, yıllarca beraberce yaşadık, komşuyduk, arkadaştık, bizi neden öldürüyorsun? Neden bize bu zulmü yapıyorsunuz? Sırp Müslümana diyor ki senin adın ne? Müslüman diyor ki adım Ahmet. Sırplı gavur şu cümleyi kullanıyor. Bütün mümini sarsacak, mümini derinden inletecek şu cümleyi kullanır. Ya bir gün isminin farkına varırsan, ya bir gün gerçekten Ahmet gibi davranırsan, işte bunun için sizi öldürüyoruz. Bugün yeryüzündeki bütün müstekbirlerin tek amacı, tek gayası Müslüman imanın farkına varmasın. Müslüman namazın farkına varmasın. Müslüman orucun farkına varmasın. Namaz kılsın ama küfre dokunmasın, zulme dokunmasın, haksızlığa dokunmasın. İşte bugün o kadar muhteşem bir gün ki şu saat itibariyle Cuma ikindiden sonra on bir ayın sultanı Şehru Ramazan başlıyor. Öyle bir dem, öyle bir an ki Yüce Rahman merhametinden dolayı sekiz cennetin kapısını da ardına kadar açıyor. Yedi cehennemin kapısını sıkı sıkıya kapatıyor. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan, kainatı aydınlatan Kur'an'ın indiği ve Kitab-ı Kerim'inde on iki ayın içerisinde sadece Şehru Ramazan'ın ismi geçen bu mübarek ay başlıyor. Ama dikkat edin, Müslüman orucun farkında mıdır? Müslüman Şehru Ramazan'ın farkında mıdır? Mikrofon uzatılıyor. Ramazan size neyi hatırlatıyor? Ramazan bize pideyi hatırlatıyor.
Ramazan bizlere iftar sofralarını hatırlatıyor. Neyi? Hep yemeği içmeyi hatırlatıyor. İşte şu şehr Ramazan, Yüce Rabbimizin buyurduğu gibi Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus sıyam kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettakun. Ey iman edenler, imanı bütün olanlar, Allah'ın varlığına birine şek ve şüpheye yer kalmayacak derecede gönül dünyalarında inanıp iman edenler, öteler diye bir derdi olanlar, zerre kadar hayrın zerre kadar şerrin sorulacağına iman eden müminler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bizden öncekilerde namaz ibadeti var mıydı? Hac ibadeti var mıydı? Vardıysa yapıyorlar mıydı bilmiyoruz ama Yüce Mevlam kema kütübalellezine min kablikum, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi. Demek ki bu orucu Hazreti Adem Aleyhisselam da tuttu. Nuh Aleyhisselam da tuttu. Hatta Cenab-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bir sahabesi ya Resulallah her gün oruç tutmak istiyorum dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün tut bir gün ye, tıpkı Davud'un orucu gibi buyuruyor. Yani bütün peygamberlerin şeriatında oruç var. Peki orucun hikmeti ne ola? Aç kalmak suretiyle açların nasıl açlık hisleri çektiklerini anlamak için mi oruç tutacağız? Yani garibanın halinden anlamak için mi oruç tutacağım ben? Asla. Ya leallekum tettekun. Umulur ki korunursunuz. Umulur ki adam olursunuz. Umulur ki özünüze dönersiniz. Umulur ki fark edersiniz. Umulur ki yaratılış gayenize dönersiniz. Bu köprü altında bugüne kadar kaç Ramazan geçirdin Müslüman? Ömründe kaç Ramazan geçti? Bu köprü altında kaç sene geçti acaba bir düşün. Ama hangi Ramazan sen, sende bir fark oluşturdu? Gönlünde bir fark oluşturdu. Hangi Ramazan geldi de yalanı bıraktın, gıybeti bıraktın, iftirayı bıraktın, faizden vazgeçtin, haksızlıktan vazgeçtin, zulümden vazgeçtin. Hangisinden vazgeçtin? Ramazan farkı fark etmek için gelir. Dikkat edin, sıyam diyor Allah, sıyam. Nedir sıyam? Aslında karşılıklı bir iletişim var. Mufaale babından fial, yani bir fiil var, karşılıklı etkileşim var. Yani oruç bizi tutacak, biz de orucu tutacağız. Oruç beni tutacak, elimi tutacak.
Gözümü tutacak, dilimi tutacak, ayağımı tutacak. Oruç bu. Yoksa sadece imsak. Nedir? Tutmaya başlayacaksın. Neyi tutacaksın? Ağzına bir lokma koymayacaksın. Bir yudum su almayacaksın. Nefsin isteklerinden uzak tutacaksın, duracaksın. Bu kadar mı oruç? Doğrudur ama eksiktir. Nedir o? Yalandan uzak duracaksın. Gıybetten uzak duracaksın. Vicdansızlıktan uzak duracaksın. Adaletsizlikten uzak duracaksın. Tartıda, terazide, ölçüde sahtekarlık yapmayacaksın. Kılı kırk yaracaksın. Oruç budur. Sen orucu tutacaksın, oruç da seni tutacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, oruca niyet ettiğinizde kötülükten, kötü sözden, kötü davranıştan uzak durun. Eğer birisi size sataşırsa, eğer birisi size kötü söz söylerse şöyle deyin: ben oruçluyum. Müslümanlar, belki de biz bunu hep yanlış anladık. Sanki karşımızdaki insana şöyle diyoruz: ben oruçluyum arkadaş. Hayır, ben bu kelimeyi karşımdakine söylemiyorum. Ben kendime söylüyorum. Ben oruçluyum. Ben senin gibi o hale düşemem. Ben Allah'tan korkarım. Zira ben takva üzere söz verdim. Ben takva üzere yaşayacağıma niyet ettim. Veya biraz önce ifade ettiğimiz gibi işte ikindi namazıyla birlikte Allah Celle Celaluhu azgın şeytanların zincirlere vurulacağını Nebi Aleyhisselatü Vesselam beyan ediyor. Yani biz şimdi şöyle mi anlıyoruz? Bugün ikindi namazıyla birlikte bütün şeytanlar Allah zincire vurup denize mi atacak? Yoksa Allah hapsetme, hapsmedecek? Yani şeytan tatile mi çıkacak? Şeytanın vazifesi bitecek mi? Vallahi bitmiyor. Ya Allah diyor ki çalışın da şeytanınızı zincire vurun diyor. Yani zincire sen vuracaksın. Zincire prangayı o şeytana sen vuracaksın. Yoksa çünkü Kâle Rabbi fensirni ila yevmi yubhasun. Şeytan aleyhilane dedi ki madem ki beni kovdun, madem beni lanetledin, o zaman insanların dirileceği güne kadar bana müsaade et, bana izin ver, benim işime karışma dedi. Bana mühlet ver. Gâle fe inneke minel munzarin dedi Allah. Tamam sen serbestsin dedi. Kıyametin sabahına kadar görev başındasın, iş başındasın. Peki bu şehr-i Ramazan'da zincire bağlanan kim? Zincire sen kendi nefsini bağlayacaksın. Sen kendi şeytanını bağlayacaksın. Bağla ki rahat nefes alasın. Ama şimdi biz her şeyi Allah Celle Celaluhu şeytanları bağladı. E şeytanları bağladıysa bu lokantalar niye açık?
Allah aşkına lokantalar niye açık? Adam sokakta elinde cigara niye geziyor? Hani şeytanlar bağlanmıştı? Demek ki şeytan bağlanan şeytan yok. Sen gayret et de kendi şeytanını bağla. Sen gayret et de bu güzel aydan istifade etmeye çalış. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam öyle bir ay ki evvel rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bir ay. İşte Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey on bir ay hayatını çarçur eden, yaratılış gayesini unutan, ey günahlara dalan, gırtlağına kadar boğulan, sağa sola bakma, kim ne der, kim ne düşünür, zerre kadar hesap etme. Acaba ben oruç tutsam kim ne der, tutmasam kim ne der, şunu yapsam bunu yapsam kim ne düşünür değil. Sağa sola bakma, sadece sahibine bak, sadece Rabbine bak. Rabbin buyuruyor ki, ey benim kulum, günahkar kulum, asi kulum, günah çukuruna yuvarlanan, günah kuyusunda debelenen, kendine zulmeden kulum, la taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesme kulum. Dön Rabbına. Yeter ki Rabbinin kapısına dön. Bak öyle muhteşem bir ay ki Allah bu ayda yapacağın nafile ibadete Allah farz sevabı veriyor. Ve bu ayda yapacağın bir farza Allah yetmiş farz sevabı veriyor. Normal diğer aylarda okuyacağım bir Kur'an'ın harfine Allah bir on sevap verirken bu ayda Allah üç yüz sevap veriyor. Allah bu ayda seni zengin kılmak istiyor. Allah bu ayda seni affetmek istiyor. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Cibril Emin bana geldi minbere çıkarken birinci basamakta amin, ikinci basamakta amin, üçüncü basamakta amin. Ya Resulallah neden amin dediniz? Cibril Emin geldi dedi ki ya Muhammed, kim şehru Ramazan'a ulaşır da affedilmezse Allah onun burnunu sürtsün dedi, ben de amin dedim. Yani affedilmek için her türlü güzellik var. Yeter ki bela men esleme veçehu lillahi ve huve muhsin. Bütün varlığınla, bütün samimiyetinle, bütün her şeyinle Rabbına yönel. Rabbim geldim kapına ve huve muhsin. Samimi ol, ihlaslı ol. Yüce Yaradan'ı görüyormuşçasına ibadet et.
Sen onu görmüyorsan da o seni görüyor şuuruna sahip ol ve bu düşünceyle ibadet et. İşte bu duygu ve düşünceyle ibadet edersen felehu ecruhu inde rabbih, senin ecrin, senin affın, senin mükafatın Allah katındadır. Ve la havfun aleyhim ve lehum yahsenun. Sana korku da yok, üzüntü de yok, ürperti de yok. Kimin için? Bu ayda bütün samimiyetiyle tövbe edenler, Allah'a dönenler, Rabbim on bir ay ben yaratılış gayemi unuttum, farkında olmadım ama döndüm kapına de Müslüman. Eğer bu senede farkı fark etmezsen yine bu köprü altında bu su kayıp gider. İşte bugün yeryüzündeki müstekbirlerin korkusu senin tuttuğun oruç değil. Ya orucun farkında olmandır. Sen oruca niyet edeceksin ama sofranda Coca-Cola olacak. Bu nice oruç tutmaktır. Sen oruca niyet edeceksin, aç ve susuz kalacaksın ama Müslüman kardeşini öldürenlerin ürünleri senin evinden içeriye girecek. Bu nasıl oruç tutmaktır? Senin aç ve susuz kalmana haşa Allah'ın ihtiyacı yok. Fark ettireceksin, fark. Hani iki bin on yılında şu İspanya'da, Madrid başkentinde İspanyol bir sanatçının yapmış olduğu bir heykel vardı. Hatta bu kürsüde yıllar önce anlatmıştım. O heykelde en altta Müslüman secde vaziyetinde. Onun üstünde bir Hristiyan dua ediyor ve o Hristiyanın omuzları üzerinde de bir Yahudi ayakta Tevrat'ı okuyor. En büyük tepkiyi kim verdi? İsrail elçiliği verdi. İsrail elçisi karşı çıktı. Neden bunu böyle yaptınız? Hristiyan birisi dedi ki, neden sen karşı çıkıyorsun? İşte en altta Müslüman, en yukarıda sizsiniz. Ve elçinin cevabı, ya Müslüman ayağa kalkarsa hepimiz yıkılırız. İşte müminin orucu budur. Müminin duruşu budur. Benim orucum beni ayağa kaldıracak. Benim orucum beni adam edecek. Benim orucum faize dur diyecek, yalana dur diyecek, haksızlığa dur diyecek, vicdansızlığa dur diyecek, haksız kazanca dur diyecek, kul hakkına el uzatmaya mani olacak oruç bu. Yoksa imsakla birlikte ezan okundu. Tamam. Hemen bitir bitir bitir. E sonra ya falan komşu şöyle yaptı, filan bu yaptı. Sen helal lokmadan elini çektin ama Allah'ın haram kıldığı gıybetten sen orucunu bozdun. Nebi Aleyhisselatü Vesselam oruç kalkandır buyurmuyor mu? Deldirmeyin orucunuzu. Ya Resulallah, oruç o kalkan nasıl denilir? Yalan ve gıybetle.
Yalan söyledin mi? Gıybet yaptın mı? Oruç kevgire döner. O zaman lealleküm tettekun. Nerede kaldı korunmak? Oruç kalkandır, koruyacaktır, bizi muhafaza edecek. Hülasa sen orucu tutacaksın, oruç da seni tutacak. Ve la havfun aleyhim ve lehum yahzanun. Böylece ne dünyada ne de ukbada korku seni bürümeyecek. İşte bugün muazzam bir gün, muhteşem gün, ikindi namazıyla birlikte şehri Ramazanımız başlıyor. Sevinin Müslümanlar, mutlu olun Müslümanlar. Birbirinizi tebrik edin, birbirinize bağrınızı açın, helallaşın, gönül dünyanıza bakın. Dargınlığınız, kırgınlığınız, şuyunuz buyunuz var mı? Bunları atın bir kenara. Samimi bir şekilde koşun teravih namazlarına, koşun Allah için camilere, kalkın iştahla sahurlara, sonra aşk ile niyet edin orucunuza ve niyet ettiğiniz andan itibaren de tutun kendinizi. Neyden tutun? Sadece yemek içmekte değil, yalandan, gıybetten, iftiradan, suizandan, buhtandan, ucuptan, efendi haksızlıktan, vicdansızlıktan hülasa. Allah'ın razı olmayacağı her nefesten kendinizi tutun. Şehru Ramazanımız mübarek olsun. Allah bu güzel ayın güzelliklerinden istifade etmeyi nasip eylesin. Allah evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir gecesine ermeyi, ulaşmayı da Allah cümlemize nasip eylesin. Allah şehru Ramazanımızı tekraren mübarek eylesin.